Çan çanda.
Hadi iyi günler. Hadi
Hayatım. Yine çan çandasın.
çay çay.
Ha.
Sen de çek çay çay çay.
Ben girdim denize.
Mert, Mertler geldi değil mi?
Ha.
Anala.
Ha sor. Angel. Şila mı geliyor kızım? Şila mı geliyor?
Gelsin mi şimdi?
Ablan ameliyat mı oldu? Buraya mı geliyor?
Şile mi git? Yeni evinize gidiyorsunuz ama ben seni yollamam.
Sen öyle san.
Ne günah.
Çok ararsın sen. Ya beni de çok ararsın Şelale.
Niye? Hani gelecektin hemen?
Belki gelmem.
Aa, deli. Ne yapacaksın o?
Hmm, sen ne yapacaksın tek başına, alıştın bize burada.
Hı? Bunu, bunu ararım.
Ha?
Bunu ararım.
Ha beni aramazsın.
Bunu ararım.
Hay defol. Angel gidiyoruz kızım. Ablan da geliyor. Oturursun böyle dudulik gibi.
Yemeğiniz yok, bir şeyiniz yok, mecbur geleceksin.
Söyleyeceğiz oradan. Hani bir yer var ya adı lazım.
Nasıl? Ama reçelin yok, tereyağın yok.
Ha. Kedi gibi geleceğim mi kapıya?
<laughs> Ne istersen var burada.
Ne diye geleceğim? Ha. Gelelim mi? Gelelim mi Angel'lara da?
Gelelim. Değil mi kızım? Kuru mu? Yürü.
Üç yıldır benim evladım o. Şimdi bir anda iki ayda sahiplendin, aldın benim köpeğim. Olmuyor öyle değil mi kızım? Gel bir öpücük ver. Gel bir öpücük ver. Oh yerim ben seni. Yerim ben seni.
Neneye gel.
E ne neye gelir, her istediğini veriyorsun.
Neneye verir? Veririm ben kızım. Aa, vermiyorum ben.